Merhaba arkadaşlar, Kendine Garaj kanalına hoş geldiniz. Uzun zaman sonra yeni araçlarla hep beraberiz. Araçlarımız birbirinden güzel. Alalı uzun zaman oldu ama video çekme fırsatı bulamadım. Araçlarımız Toyota Supra 82 model. Kutusundan çıkarıp inceleyeceğiz. Yurt dışından aldığım 2021'in Party Wagon aracı. Bu aracı da arıyordum. Denk geldi, aldım. Sonra ağırlıklı olarak Matchbox serileri var. Sağ solu, kapısı, üstü başı açılan Porsche var. Sırada Mercedes-Benz Sprinter modelimiz var. Sonra 2023 Nissan Z'miz var. Sarı rengi. Nissan Leaf diye bir 2020 model bir aracımız var. Nissan olduğundan dolayı aldım. 1964 Buick Riviera diye bir aracımız var. Klasik güzel bir araç. Mitsubishi Lancer 1975 model. Güzel detayları var. Detaysız araba almamaya çalışıyorum zaten. Tesla Model 3'ümüz var. Diğer Tesla modellerimizle karşılaştırırız yine. Şimdi bu araçları açmaya geçelim. İyi seyirler. İlk aracımızla başlıyorum. İlk aracımız Toyota Supra 82 model. Bunu özgürlüğüne kavuşturalım. Komple açtık aracımızı. Aracımızın rengi çok güzel. Bunun STH'ı da çok güzel rengi var. STH olmayan modeli de. Far detaylarımız kapalı olduğundan dolayı böyle odaklayalım. Kapalı olduğundan dolayı pek bir detayı yok. Bir göz kırpma gibi bir ifade vermişler. Ön tarafta pek bir şey yok. Yandaki siyah şeritleri çok güzel olmuş. Ön kaputu da ayrıca çok güzel. Tabii ki dikiz aynaları da var. Yan aynaları, kapı kollarını detaylandırmışlar. Stopları aşırı güzel. Yani aşırı detaylı ve güzel yapmışlar. Yani Supra, Toyota yazılarını da es geçmemişler. Bir egzoz çıkışımız var. Altı da bu şekilde. Yani muazzam güzel bir araç. Herkesin bulması gereken bir araç bence. Şuraya koyayım. Sıradaki aracımız Party Wagon. Çok güzel ya. Yani çocukluğumuzun izlediğimiz çizgi filmlerinin aracı. Bunu da açıyorum.
Yine bu kartonetleri de saklıyorum ben ayrıyeten. Hatıra diye. Siz de saklayabilirsiniz. Aracımız bu şekilde kaplumbağa desenleriyle, buradaki anteniyle beraber çok hoş ve güzel. Arkada bir detayı yok. Kapılar falan var. Artı altı demir, üstü plastik. Ninja Turtles yazısı, far ve stop detayları. Burada da bir ağız detayı yapmışlar. Güzel, tatlı, şirin bir araç. Ben sevdiğimden ve aradığım bir araç olduğu için aldım. Açılıyor mu üstü? Yok, ama ayrılıyor gibi aynı da. Çok fazla zorlamayalım, elimizde kalmasın sonra. Altı da bu şekilde. Sonra soldan başlayalım. Elimize Nissan Z 2023 modeli geldi. Bunu da kutusundan çıkaralım. Bunlar kutularını saklamıyorum. Direkt açabiliriz aslında, direkt yırtalım. Aracımız çıktı. Korumasından kurtaralım. Kapıları kendiliğinden açılmıyor. Güzel. Ön taraftaki detayları, far ve logo detayımız yapılmış. Güzel. Bir sıkıntı yok. Kapımız güzel açılıyor. Aynamızı da es geçmemişler. İç detayları da bu şekilde. Güzel güzel detaylandırmışlar. Camlar filmli gibi, içi gözükmüyor. Hafiften görünüyormuş ön taraf. İki kapımız da açılıyor. Stop detaylarımız da güzel. Logomuzla beraber stop detaylarımızı güzelce yapmışlar. Burada da bir detay var. Depo kapağı mı ne olduğunu anlamadım. Güzel bir araç. Kapıları açılıp kapanıyor. Bunlar hoşuma gitmeye başladı. Kapısı sağa sola açılan araçları toplamaya başladım. Yani güzel araçlar. Tavsiye ederim. Sıradaki aracımız Mercedes-Benz Sprinter. Çok garip ve ağır bir araba olduğu için aldım. Bakalım içinden ne çıkacak. Bunu yırtarak hemen açalım. Allah'ım, niye tek açılmıyor bu? Aracımızı özgürlüğüne kavuşturduk. Bayağı ağır, geniş ve heybetli bir araba. Buradaki merdiven detayı plastik ve çok güzel olmuş. Yukarıda kamp çantaları, kamp malzemeleri, çadır, güzel bir karavan.
Stop detaylarımız, kabuk kolu, plaka detayı, logo detayı da yapsalarmış güzel olurmuş. Ön tarafta logo var ama far detaylarımız yok. Yan aynalarımız yapılmış. Kapımız, ilk defa böyle bir kapı açacağım. Oo, raylı ve çok güzel bir kapı. Elinizde biraz şöyle attırmanız lazım öne doğru. Çok güzel açılıyor kapı. Şu böyle bir mekanizma var içinde. Raylı. Hoşuma gitti. İlk defa böyle bir kapı gördüm. Güzel. İçine rahatlıkla bir şey sığabilir aslında. Küçük bir şey ne olabilir bilmiyorum ama 1.64 ölçekli insanları içine oturtturabiliriz. Güzel. Ön kapılara falan açılsa, arkası açılsa efsane bir model olurmuş ama bu fiyata çok fazla şey beklemeyelim. Güzel. Sıradaki aracımıza geçelim. Ne alalım? Tesla Model 3 kırmızı rengi. Diğer Tesla araçlarımız da vardı. Bunu ayıralım kutusundan. Onlarla da karşılaştırırız. Böyle bakayım, bulmaya çalışayım. Diğer modelleri de. Ve çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ama nasıl yapacağımı falan bilmiyorum. O konuda bana yardımcı olabilecek bir arkadaş varsa sevinirim. Yine kapıları açılan bir model. Far detaylarımız, Tesla logomuz ve hafiften böyle bir gülümseme vermişler. Tesla logomuz, plakalığımız, far detaylarımız aşırı güzel. Ama beğendim, detaylı. Birebir yapmışlar. Yan aynalarını es geçmiyor Matchbox'lar. Şu kapıda bir sıkıntı mı var anlamadım. Ha yok. İkisi de aynıymış. Atıyor. Güzel. Güzel bir Tesla aracımız. Diğer Tesla araçlarımızı bulamadım ama bir daha bakayım neredeler. Kapısı açılan bir Tesla modelim daha vardı. Yok, kapısı açılan değilmiş. Kapısı kapalı modelim var. Bu ne? Tesla Model Y. Tesla Model X. Ha, Model 3'ümüz bir bu var. Başka bir Tesla'mız var mı? Bir de Tesla Roadster'ımız var. Bunun da kapılar açılıyor. Aynı Matchbox'ın da. Güzel. Bende yokmuş. Ben var diye biliyordum ama. İyi, sevindim yani olmayan bir model olmasına. Sıradaki aracımıza geçelim. Bir yine Nissan modeli. Nissan Leaf diye bir model. Türkiye'de yok galiba da yurt dışında olan bir model. Bunu da ayıralım paketinden.
Çık çık çık. Paketten ayrılmıyor. Çıkar mısın? Heh, çıktı. Nissan Leaf. Ağır bir model diğerlerine göre. Arkası kapı rengiyle model rengi arasında fark var sanki. Ve bu tarafta çok belli olmuyor ama bu tarafta bir fark var gibi. Yoksa güneş göre göre rengi mi açtı anlamadım. Böyle yapınca bir fark yok. Işıktan dolayı mı fark ediyor anlamadım. Arkası epey bir detaylı. Logomuz, far detaylarımız, sis lambalarımız, plakalığımız, bütün detayları es geçmemişler. Güzel bir model. Yanından bu şekilde. Altı böyle detaylar var. Ve elektrikli bir araca benziyor sanki ama bilmiyorum tam olarak. Ön logomuz da gayet güzel olmuş. Honda'lara benzemiş biraz. Güzel. Bir su araç olması lazım bunun. Beğendim. Bunda kapıları açılan bir modeli. Üstü full siyah, çift renk. Herhalde yanlış bilmiyorsam. Güzel, hoşuma gitti. Detayları olan bir araç. Sıradaki aracımıza geçelim. Mitsubishi Lancer 1975 model. Bunu da yuvasından çıkaralım. Kutusunu atalım. Modelimiz bu şekilde. Detaylar klasik. Yan aynalarımız burada. Kapısı açılmıyor. Stop detaylarımız efsane ya. Ben bayılıyorum ya klasik arabaları detaylı yaptılar mı? Ön tarafımızda böyle kaputtaki canavarı da görelim. Böyle kaputumuz açılıyor. Motoru falan bayağı detaylı yapmışlar ya bunu. Çok beğendim yani. Kaputu güzel. Tam bir diecast'lik model. Rengi mengi efsane bir araç. Güzel. Altı bu şekilde. Yani detayları da, bütün detayları var yani aradığımız. Almanızı tavsiye ederim bunu. Güzel detaylı bir araç. Ve bir klasik daha. Uçkı Ribara diyor, 1964 model. Bunu da açalım. Bakalım ne var. Şu klasik farlarımız sağa sola çevirince yanıyormuş gibi oluyor. İçinde mercek varmış gibi güzel far detaylarımız. Şuradaki beyaz detaylarımız da çok güzel olmuş. Stop detaylarımız da çok iyi. Çok detaylı.
Güzel bir model. Şurada da markası yazıyor. Kapıdaki şu krom çizgiler falan efsane bir klasik bir ürün vermiş. Da klasik de yani güzel bir detay vermiş. Koltuklarımızı da eski model gibi göstermişler. Keskin köşeli. Güzel, efsane ve uzun bir araca benziyor. Yani ikisini karşılaştırdığımızda uzun, yani bir parmak boyu uzun. Ve son modelimize geçelim. Bu sette 5 araç vardı. Yani Porsche'yi sevdiğim için bu aracı aldım. Burada Porsche 911 yazısı görüyorsunuz. Turbo. Bu aracı almayı tercih ettim. Diğerleri ilgimi çekmedi. Bunu da yuvasından çıkaralım. Bunu da kesip alayım. Araçlarını çekelim. Ve kartoneti kestik yanlışlıkla. Ya bu şekilde de saklıyorum. Yani güzel. Hoşuma gidiyor. Yani bunları da sakladığım gibi. Siz de saklayabilirsiniz. Şu canavarı çıkaralım. Tekerlerimiz kauçuk değil yine bu modellerde. Altlar yine plastik. Sadece kapıları açılıyor. Kapısı arızalı mı bilemedim. Kapısı çok az açılıyor bunun. Neden? Yok, açılıyormuş. Tamam. Güzel. Kapılar güzel açılıyor. Boyası biraz mat böyle. Kaymıyor. Far detaylarımız, sis lambalarımız, 70. yıl logomuz, şeritlerimiz güzel. Logomuz da yapılmış. Porsche yazımız, dekallerimiz efsane bir şekilde yerinde. Stop detaylarımız, spoilerımız güzel spoiler. Plastik. Camlar simsiyah. İçerisi çok hafif görünüyor. Kapılarımız sonuna kadar açılıyor. Bu şekilde. Güzel, detaylı ve 70. yıla yakışır bir araç olmuş. Araçlarımız bu şekildeydi. Bütün araçlarımız burada. Şu dağınıklığı toplayalım. Bir toplu şekilde görelim. Öyle şeridimizin önüne dizelim. Bütün araçlarımız burada. Bunlar değil. Bu da değil. Bugün 9 tane araç inceledik. Hepsi birbirinden güzel, birbirinden detaylı. Daha fazla video atmaya çalışıyorum. Araçlar geldikçe biliyorsunuz araç bulması da zor. Araştırıyoruz. Bulursak sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım. Bu çekiliş hakkında da bana bilgi verirseniz sevinirim. Yorumlarda bana ulaşmaya çalışın.
İzlediğiniz için teşekkürler.